Yepyeni bir hazır sistem videosuna hoş geldiniz. 33.000 liraya kadar olan hazır sistemleri inceleyeceğim bu videoda. 12.083 liralık Planet Blue hazır kasasından başlayalım. Bu hazır kasada i3 12. nesil işlemci var. ARC A750 ekran kartı var. 8 GB bir ekran kartı. 16 GB RAM, 512 GB da NVMe M.2 SSD var. Şimdi baktığımız zaman fiyat olarak gerçekten mükemmel bir fiyat. Yani bu fiyata bırak ekran kartı diye APU sistemler var. Hatta GT730'lu, en fazla GTX 1650'li, RX 6400'lü sistemler var. Yani bu fiyata 12.083 liraya gerçekten A750'li ve 12100F'li bir sistem çok iyi. İçindeki parçalara bakalım. Anakart Asus Prime H610M kullanmış. RAM Goodram kullanmış. 3200 MHz'lik 8 GB 2 tane ARC A750'miz var zaten. Kasamız Bitfenix 600 wattlık bir kasa. SSD'yi de gördüm şimdi. 2000 MB okuma, 1600 MB yazma değerine sahip bir SSD mevcut. Okuma yazma hızları birazcık düşük ama gerçekten 12.000 liraya parçalar harika yani, onu söyleyeyim. Okuma yazma hızında birazcık yavaşlık olabilir. Yani 2000 1600 de aslında SATA'lara göre çok daha iyi tabii ki. Kendi nesilleri içerisinde birazcık düşük görülüyor ama gerçekten şu kasanın içindeki diğer parçalar 12.000 lirayı geçiyor bile. Hak ederi olarak söyleyeyim. 12.000 liraya çok güzel sistem. İkinci sistemimiz 13.886 TL'ye 10100F 1660 Super içeriyor. Ya baktığın zaman şimdi 12.000 liralık sistem dururken bunu almak çok da mantıklı değil. Çünkü iki nesil geride bir işlemci var ve 1660 Super. 1660 Super A750'den bir tık güçlü olabilir ama o da bu kadar fiyata çıkmayı ve iki nesil işlemciyi düşürmeyi ve RAM'ini de düşürüyorsun. Bence 13.886 liraya alınacak bir bilgisayar değil. Ki bu da bulabildiklerimin en ucuzu yani, öyle söyleyeyim. Şu 12.000 liralık sistem olmasa bunu önerecektim ama bu da boş. 18.000 liraya RTX 4060'lı bir bilgisayar var. Gerçekten bu bilgisayarın inanılmaz satışı olması gerekiyor şu anda. Yani 4060 olup da 18.000 liraya bulunmaz nimet, onu söyleyeyim. Ryzen 5 5600 işlemci var. İşlemci de fena değil. 512 GB NVMe SSD var. 16 GB 3600 MHz'lik DDR4 RAM kullanılmış. Normalde 3200 MHz kullanıyorlar. 3600'lük takmışlar bu bilgisayara. Anakart olarak Gigabyte A520 kullanılmış. RAM olarak T-Force Vulcan TUF Gaming 2x8 GB. Ekran kartı Gigabyte RTX 4060 Eagle modeli kullanılmış. Depolamada 2100'e 1700 ACI'nin 512 GB'lık SSD'si kullanılmış. Kasada Antec kasa Atom 650 Watt'lık güç kaynağı ile beraber. 18.000 liraya RTX 4060'lı mükemmel bir sistem, öyle söyleyeyim. İçindeki donanım ve şu anki fiyatı gerçekten harika. Sonraki sistem 12100F'li RTX 3060'lı bir sistem 18.000 liraya geliyor yine. Şimdi önceki sisteme baktığın zaman önceki sisteme göre 3060 4060 farkı var. 12100F 5600 farkı var. Bence bu sisteme aynı parayı vermektense Ryzen 5 5600 ile RTX 4060 almak daha mantıklı olacaktır. Çünkü Ryzen 5 5600'ün hiçbir kategoride problemi yok. RTX 4060'da zaten Battle Royale'de darboğazı kapatabilecek şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Ryzen 5 5600 sadece Battle Royale'de darboğaz yapabilir. Onu da zaten 4060 ile beraber ayarlayabilirsiniz. 4060'ın grafiği yüksek olacağı için çözünürlük arttırarak ya da grafik ayarlarını biraz yükselterek darboğazı kapatabileceksiniz. Bunu da siliyorum. Şimdi diğer bilgisayar yine 4060 kullanmış. 2x8 GB RAM, 512 GB SSD, 13100F kullanmış. Önceki sistemden 1600 lira fazla veriyorsunuz. 13100F işlemciye geçmiş oluyorsunuz sadece. Şimdi şöyle, rekabetçi de zaten 5600 güzel performans veriyor. 4060'da yüksek grafikte güzel performans veriyor. Burada Battle Royale'de bir fark oluşur mu diye soracak olursak 10100 13100F'in çekirdek sayısı 4. 4'e 8 çekirdek var. O yüzden Battle Royale'de de çok iyi performans vereceğini düşünmüyorum. Sadece GHz'i yüksek. Sadece GHz'i yüksek olduğu için, çekirdeği aynı olduğu için, 8 çekirdek olduğu için buradaki 1600 liralık farkı rekabetçi oyunlara vermiş oluyorsunuz. Rekabetçi oyunlarınızın FPS'i biraz daha artmış oluyor. Buradaki tercih size kalmış arkadaşlar. İçindeki parçalara bakalım. Asus Prime anakart var. Team T-Force var. TUF Gaming 8 GB bellek. Asus RTX 4060 Dual, James Donkey 512 GB SSD, Antec kasa, Game Power 650 wattlık RGB Power Supply mevcut. Yine 4060'lı bir sistem. Önceki sistem 13100F olduğu için otomatikman bunu eledik. 12400F'li ve RX 6700 XT'li bir sistem. Çekirdek sayısı fazla. RX 6700 XT'de güzel bir ekran kartı. 16 GB RAM, 500 GB M.2 SSD ile geliyor. 20.600 liraya. 3 kategoride de hiçbir problem yaratmayacak bir bilgisayar. Düşünmeden alacağınız bir bilgisayar, öyle söyleyeyim. Asus Prime H610M anakart kullanmış, ekran kartı RX 6700 XT kullanmış, RAM bellek XPG 2x8 3200 MHz'lik CL16 SSD ADATA 500 GB 3500'e 3000. Dördüncü bilgisayarımızda diğer 3 bilgisayardaki SSD hızlarına göre bir farklılık var. Buradaki SSD hızı bayağı yüksek. XPG kasa ve PSU ile geliyor. Sonraki bilgisayar 13100F 4060. Bunu zaten gördük arkadaşlar. Bunu direkt çıkartıyorum. Yine 4060'lı bir bilgisayar, bu sefer çekirdeği fazla. Darboğaz ihtimali düşecektir. 3 kategoride de problem yaşatmayacaktır. Önceki bilgisayara baktığın zaman önceki bilgisayar 6700 XT kullanmış. Yani bu 3070 ayarında bir ekran kartı. Buradaki de 4060. Şimdi ikisini soracak olursanız bence 6700 XT daha faydalı olacaktır. Ama şöyle bir şey var. AMD'lerdeki GPU'lar stabilite açısından biraz zayıf oluyor. Benim tercihim her zaman Nvidia'dır. 4060 ekran kartı bence burada oyunlarda, sürücü güncellemelerinde vesaire beklenen performansı bir şekilde ortaya koyar diye düşünüyorum. Yani 6700 XT alacağıma 4060 alırım, daha mantıklı diye düşünüyorum.
Arada 1000 lira fark var. Bunu sizin tercihinize bırakıyorum. AMD'cilerden linç yemeyelim. Gerçi <laughs> yemem gerektiği kadar yedim zaten de. Benim tercihim, düşüncem değişmedi bu konuda. O yüzden Nvidia'dan devam. Ryzen 5 7500F RTX 4060 kullanmış. Ryzen 5 7500F'in GHz hızı çok yüksek. RTX 4060 ile beraber güzel kombin olacağını düşünüyorum. 3 kategoride de çok rahat gidebilecek bir bilgisayar. Anakart Asus Prime, ekran kartı Asus Dual, XPG RAM kullanmış, Adata SSD kullanmış, FSP kasa, FSP güç kaynağı. Burada FSP markalı kasa ve güç kaynağı kullandığından dolayı ilk defa şu bilgisayarlar arasında güçlü güç kaynağı kullanan, kaliteli güç kaynağı kullanan bir sistem görmüş olduk. Bu arada RAM belleğimiz 5200 MHz'lik CL38 değerinde DDR5 RAM bellekler. Bunun da hayrını göreceksiniz diye düşünüyorum. Rekabetçi oyunlarda özellikle. 3 kategoride de problem yaşatmaz bu bilgisayar, onu söyleyeyim. 23.700 liralık fiyatıyla da uygun bir kategoriye düşmüş kendisi. Mert Bayantebur'un sistemi var. 12400F 4060 kullanmış. 16 RAM 500 hafıza kullanmış. Şimdi bu sistemin aynısı burada zaten var. 21.800 liraya. İçindeki parçalara bakalım. Farklılıklar neler? Gigabyte anakart kullanmış. G-Skill RAM kullanmış. Gigabyte ekran kartı kullanmış. MLD SSD. SSD'nin hızı biraz daha hızlı. O kadar yani, çok fazla bir fark yok buradakine baktığımız zaman. Hatta buradaki Asus Dual ekran kartını ben Gigabyte'a göre tercih ederim. Bence buradaki sistem çok daha mantıklı. Bu sistemi eliyoruz. Çünkü arada 4000 lira fark var. 3070'li bir sistem var. 12400F'li RTX 3070'li 16 GB RAM 500 GB hafıza. 4060'tan güçlü bir sistem. Önceki sistemimiz 23.700 lira. Ya bu biraz pahalı geldi bana ama sonraki sisteme bir bakalım. Bence de yani 3070'e şu anda hani almak isteyen alsın zaten de bilmiyorum, bana şu an pahalı geldi bu sistem. Ama neyse, yine dursun. Bu şekilde dursun bakalım. Bunu linklere koyacağım. Çünkü 3070'li tek sistem bu şu anda en uygun fiyatlı. İnce hesap. Ryzen 5 5600X 16 GB RAM XFX RX 7900 GRE 16 GB 512 GB demiş. Ekran kartımız bayağı güçlü bir ekran kartı. 4070'e kafa tutan bir ekran kartı. İşlemcimiz Ryzen 5 5600X, anakartımız MSI B450. Bu arada fiyat gerçekten çok iyi. İnce hesap güzel fiyat koymuş bu bilgisayara. SSD Apacer, kasa Vento 750 wattlık kasa. Güç tüketimi biraz fazla olacaktır ama bu kadar fiyatı veriyorsan zaten elektriği takmazsın bile, umrunda bile olmaz. O yüzden devam ediyorum. Bu sistem burada kalıyor. 28.800 liraya alınabilecek güzel sistemlerden bir tanesi. 3 kategoride de sıkıntı yaşatmaz diyeceğim. Tam öyle diyeceğim. Ama Ryzen 5 5600X biraz düşükte kalabilir. Yani şu ekran kartıyla yani zaten 4K'nın altında oyun oynamayın. Yani boşa alıyorsunuz. Yani şu bilgisayarı Valorant, PUBG için alıyorsanız boşa alıyorsunuz. Çok yüksek grafikli oyunların içinden geçebilecek bir bilgisayar. Ona göre alın arkadaşlar. 4070'li bir sistem 12400F'li 16 GB RAM'li 500 GB M.2 SSD ile karşılaştırabileceğim başka bir sistem yok. 4070'li olup da en uygun fiyatlı bu. 31.500 liraya geliyor. Anakart Asus Prime anakart, ekran kart Asus Dual RAM bellek XPG 2x8 3200 MHz'lik CL16 bellek kullanıyor. SSD Adata Legends 3500'e 3000 demiş. Kasada XPG Valor. Rakibi olmayacağı için, karşılaştırabileceğimiz bilgisayar olmayacağı için bunu direkt okeyliyorum. Başka zaten seçenek yok 4070 kategorisinde. 12600 KF ile 3060 Ti, 16 GB RAM, 500 GB hafıza. Her videoda koyduğum en az bir tane önerdiğim sistemlerden bir tanesi. İşlemcisi bayağı güçlü, ekran kartı birazcık işlemciye göre daha altta olan, işlemcinin baskın olduğu bir hazır kasa. Hep bunları önermişimdir. Yani en çok önerdiğim tarzdaki sistemler bunlar. İşlemcinin güçlü olduğunu, işlemcinin güçlü olması gerektiğini savunanlardanım her zaman. 12600 KF ile 3060 Ti bence mükemmel bir kombin. Fiyat 32.000 birazcık pahalı olabilir ama şu işlemciye verilir mi? Verilir arkadaşlar. ASRock anakart kullanmış, XPG bellek kullanmış, 2x8 GB Galaxy RTX 3060 Ti One Click Overclock modeli, Adata Legends 2000'e 1600, Arctic işlemci soğutucu, Dark Guardian kasa High Power 700 wattlık PSU ile beraber geliyor. Bu 10 tane kasa bu haftanın fiyat performans kasası. Açıklama kısmında linklere ulaşabileceksiniz. Güncel PC listesi kısmından ulaştığınızda linklerin hepsi gözünüzün önünde olacak arkadaşlar. Satın almada hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.